Evet arkadaşlar, Bilgin Olsun kanalımıza hoş geldiniz. Bu ürünün tanıtımını yapacağım. TABLEPRO MG2 Platoon'un PL4448 olarak da aratabilirsiniz. Oldukça küçük, şirin, hani bu ses bombası tabir edilen ürünlerden. SD kart, USB flash disk takarak veya işte Bluetooth'la herhangi bir telefona veya Bluetooth'lu herhangi bir vericiye bağlayarak müzik dinleme şansınız var. Hemen kutusundan çıkartayım şöyle. Aletimiz bu. Küçük bir kablo çıkıyor şarj etmek için. Kılavuzu ve garanti belgesi. Bunu bir koyalım kenara. Şimdi ya böyle küçük olduğuna bakmayın. Çok kaliteli bir sese sahip. Yani uzun süredir hani bu kadar küçük olup da böyle iyi bir ses veren cihaza denk gelmemiştim. O yüzden biraz da böyle överek anlatmak istiyorum bunu. Şöyle açalım cihazı. Arkada bakın on off düğmesi var.
Bluetooth mode.
Sesi duydunuz mu? Bir daha açayım.
Bluetooth mode.
Evet. Şimdi şu an çalıştı. Bize ses vermiş oldu. Sesi kısıp yükseltebildiğimiz düğmeler. Pause yapabiliyoruz burada veya sesi komple kapatabiliyoruz o anda. Hani o mute diye okuyoruz, mute dedikleri düğme. Artı bu ses açma kapama işte şarkı bir sonraki şarkı veya bir önceki şarkı gibi değişiklik yapabiliyorsunuz. Şöyle çevirdim arkasını. Bakın burada şu küçük kablosu vardı ya içinde şarj etmek için. Micro USB bu arada. Micro USB şarj edebiliyorsunuz kablosuyla. SD kart, micro SD kart veya işte USB takarak müzik dinleme şansınız var. Artı Bluetooth'lu. Hemen deneyelim ses kalitesini. Ben flash disk takacağım. Takar takmaz zaten flash disk okunuyor veya takıldı falan gibi şeyler söylüyor.
USB driver mode.
Evet.
Biraz kısayım sesini. Bu müziklerde telif sorunu yok. Çünkü ben de kendi videolarımda kullanıyorum YouTube'un ücretsiz müzikleri bunlar. Pause yapalım. Şimdi ses kalitesi size nasıl yansıdı bilemiyorum ama o basları, tizleri hakikaten hani şöyle küçük bir alete göre oldukça kaliteli, oldukça iyi. Böyle söyleyeyim. Şimdi bu ürünü hani hep böyle ürün tanıtımından sonra açıklamalar kısmına link konulur ya. Link koymaya gerek yok. Şöyle göstereyim. Bilginolsunmarket.com artık yayında. Buraya girip bu ürünü direkt ismini TABLEPRO MG2 diye aratarak bilginolsunmarket.com'da bu ürünü bulabilirsiniz. Alma şansınız var. Değişik seçenekler de var. Tabii o fırsat buldukça o ürünlerin de tanıtımını yapacağım sizlere. Söylediğim gibi bu ürünü bilginolsunmarket.com'da bulabilirsiniz. Almak isterseniz şayet. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.